Herkese merhaba. Bugün sabah ben bitki çayımı yapıyorum. Bunlar benim bitki çayımın içerisinde olanlar. Şu an ne varsa onları koyuyorum. Ama burada kulak çınlamasına önemli olan nar kabuğu. Bu nar kabuğunu ben bahçemdeki narları kuruttum. Sonra öğüttüm. Sonra eledim. Un gibi olanları ayırdım. Bunları yoğurtla tükettim. Onlar bitti. Bu biraz daha böyle koyu ve taneli. Bunları yoğurt içine tüketemiyorum. Bunlar sert. Bunları çay olarak kullanacağım şimdi. Ama burada yaptığım hatalardan bir tanesi narın içerisindeki beyaz zarları ayırmıştım. Onları ayırmamam gerekiyormuş. Onlar da çok faydalıymış. Bundan sonraki hasatta onları ayırmayacağım. Bu benim ot karışımım. Bunlar benim karaciğerdeki yağlanma ve reaktif lenf nodları için Maria Teresa'nın kitabından aldığım otlar. Bunları karıştırdım bu şekilde. O kitabı ben diğer gönderilerdeki yorumlara koydum. Oradan alın, okuyun. Kendinize göre olanları seçip bu şekilde yapabilirsiniz. Ben buradan böyle bir tutam alıyorum. Böyle atıyorum içerisine. Daha sonra kulak çınlaması için nar kabuğu, nar kabuğundan alıyorum. Bu şekilde böyle atıyorum. Bu benim limon kabuklarını bu şekilde kuruttum ben. Limonları sıktığım zaman atmıyorum. Kabuklarını böyle kurutuyorum. Bunları da atıyorum. Özellikle kan akışı için çok faydalı limon kabuğu. Bu da lavanta. Bahçemdeki lavantayı bu şekilde hasat ettikten sonra kurutuyorum. Bu da çok kan akışındaki düzenleme yapıyor. Bundan da şöyle bir tutam atıyorum. Evet. Benim şimdi buna sıcak su dolduracağım. Soğuyana kadar bekleyeceğim. Ve bunu ben sabah akşam tüketeceğim.
Siz de böyle kendinize göre yapın. Ve bunun içerisine tabii ki daha önce söylediğim gibi İsveç iksirini katacağım suyuna. O şekilde içeceğim. İsveç iksirinin içeriğini vermiştim. Piyasada satılanlara sakın kanmayın. Onların içeriği çok farklı. Herkes kafasına göre yapıyor. Asıl içerik Maria Treve'nin kitabındadır. Onu da ben yayınladım zaten. Hepinize çınlamasız günler. Teşekkür ederim.